Merhabalar, ben NurGüL. Nur Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere en sevdiğim Alman ekmekleri tarifinden Käsestange tarifi vereceğim. Peynirli Alman ekmekleri tarifi için gerekli olan malzemelerimiz: 1 yaş maya, 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 1 bardak ılık süt, 100 gram tereyağı, 1 kilo un, 2 bardak ılık su. Ayrıca haşlamak için 2 litre su ve 1 paket natron. Natronunuz yoksa arkadaşlar 2 paket kabartma tozu veya karbonat kullanabilirsiniz. Hamurumuzun yapılışı: ılık sütte mayayı şeker ile birlikte eritelim. Erittikten sonra 1 bardak suyu da ilave edelim. Tuzu, yağı ilave ettikten sonra unu ekleyelim. Suyu kontrollü bir şekilde ekleyerek yumuşak bir hamur elde edelim. Her zamanki gibi yazılı tarifi isteyen arkadaşlar yazılı tarifimi info box'a bırakıyorum. Info box'taki tarif linkine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram sayfamdan Nur Mutfağı NurGül olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yoğurduğumuz hamurun üzerine streç folyo ile kapatalım. Ortalama 1 saat oda sıcaklığında 2-3 katına gelene kadar mayalanmaya bırakalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz güzel mayalandı. Mayalanan hamurumuzu tezgaha aldım. Hamurumuzdan eşit parçalar alıp 100 gram bezeler yaptım. Her birini tarttım arkadaşlar. Aşağı yukarı mandalinadan biraz büyük bezeler oldu. Tartınız yoksa öyle ayarlayabilirsiniz.
Bezelerimizi gördüğünüz şekilde şekillendirelim, ince uzun. Üzerini şeffaf poşet veya bir poşet ile kapatıp 15 dakika mayalanmaya bırakalım. Bu arada haşlamak için 2 litre sıcak suyu tavamıza alalım, kaynamaya bırakalım. Natronu 2-3 aşamada ilave edelim. Natronlu suda bezelerimizi 20-30 saniye arası haşlayalım ve ters çevirip diğer tarafında aynı şekilde haşlayalım. Haşlanan ekmeklerimizi yağlı kağıt koymuş fırın tepsimize çıkartalım arkadaşlar. Ve aynı haşlama işlemini bezelerimiz bitene kadar uygulayalım. Bu yaptığımız işlem ekmeklerimize kahverengi renk veriyor arkadaşlar. Hem inanılmaz yumuşak ve acayip bir lezzet veriyor. Yani mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu hamurdan yaklaşık 20 tane ekmek çıkıyor arkadaşlar. Haşladıktan sonra buzluğuna atıp buzlukta dondurabilirsiniz. Dondurarak saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp tekrar pişirebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi çok derin olmayacak şekilde ortasından keselim. Brezel tuzu, susam, peynir dilimi koyalım. Önceden ısınmış 200 derece fırında yaklaşık 15 dakika alt üst kızarana kadar pişirelim. Bir hamur tarifinden 3 farklı değişik tarif hazırladım. Diğer tarif videolarımı arkadaşlar info box'taki tarif linkinden izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi inanılmaz kabarıyorlar ve renk almaya başladılar. Käsestange peynirli ekmeklerimiz de piştiler arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli oldular. Mutlaka tavsiye ederim.
Gerçeğinden hiçbir farkı olmayan Käsestangelerimiz hazırlar. Yumuşacık, acayip lezzetlilerdi arkadaşlar. Sanki Bäckerei'den satın almış gibilerdi. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşıp yorum atmayı unutmayalım. Beni Facebook ve Instagram sayfamdan Nur Mutfağı NurGül olarak takip edebilirsiniz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.